24 Mart 2021 Çarşamba, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da önceki gün tatil ilan edilen 1 Nisan ve 3 Nisan tarihlerine ilişkin karar iptal edildi. Paskalya'da ek tatil olmayacak. Son durum şöyle: marketler ve eyaletlerin insidans değerleri nedeniyle eğer farklı yönde bir kararı yoksa mağazalar 1 Nisan Perşembe günü açık. 2 Nisan Cuma günü kapalı çünkü resmi tatil. 3 Nisan Cumartesi açık. 4 Nisan Pazar kapalı, normal bir pazar günü ve 5 Nisan Pazartesi de kapalı, o gün de resmi tatil. Yani bir şey değişmemiş oldu. Boşu boşuna heyecan yaptırdılar. Başbakan Merkel hatanın kendisine ait olduğunu söyleyerek tüm vatandaşlardan özür diledi. Kararı iyi niyetle aldıklarını ama belirsizliği daha da arttırdıklarını söyledi. SPD'li Olaf Scholz Merkel'e destek verdi. Bu karar federal ve eyalet hükümetlerinin ortak kararıydı. Kimse sorumluluktan kaçmamalı dedi. Armin Laschet de kararı hepimiz destekledik, hepimiz sorumluyuz ifadesini kullandı. Bild'e yaptığı açıklamada çok uzun bir toplantı olduğunu söyledi. Bu kadar geniş kapsamlı önemli kararların gecenin bir vakti alınmaması gerektiğini vurguladı. Bunların ne güzel ne de ikna edici olduğunu söyledi. Muhalefet partileri de tepkili. Yeşiller Grup Başkanı Göring Eckardt hatayı kabul etmesi saygıyı hak ediyor. Ancak korona krizi yönetimi başarısız oldu dedi. FDP ve Sol Parti de güven oylaması çağrısında bulundu. İçişleri Bakanı CSU'lu Seehofer de Paskalya'da sadece internet üzerinden kilise ayini düzenlenebilmesini eleştirdi. CDU ve CSU'daki S harfine vurgu yaptı. Bu Hristiyan anlamına geliyor. CDU Hristiyan Demokrat Birlik, CSU Hristiyan Sosyal Birlik. Bild'e konuştu. Adlarında bu ifadeler bulunan partilerin Paskalya'da ayin yapmaktan kaçınmayı önermesine şaşırdım dedi. Ayrıca bunun bir yasak değil, bir rica olduğunun da altını çizdi. Hükümet yurt dışı tatillerini ise yasaklamayı tartışıyor. Hükümet Sözcüsü Yardımcısı Demmer, korona nedeniyle yurt dışındaki popüler tatil bölgelerine seyahatlerin geçici olarak engellenip engellenemeyeceğini incelediklerini söyledi. Ancak bu konuda büyük anayasal engellerin olduğunu da sözlerine ekledi. Almanya geçtiğimiz hafta İspanya'nın Mallorca bölgesini riskli bölgeler listesinden çıkarmıştı. Şimdi seyahatleri nasıl durdururuz diye düşünüyor. Tabii popüler tatil bölgesi deyince akla sadece Mallorca gelmiyor, Türkiye'de geliyor. Olaf Scholz da Türkiye'ye ve Mallorca'ya uçuşlardan kaçınılmasını istemişti geçtiğimiz günlerde. Mallorca'ya giden herkes tatile gidiyor ama şu anda çok az kişi Türkiye'ye tatil için gidiyordur. Aile ziyaretleri için gidiyor genelde vatandaşlar. Bunların da yasaklanacağını zannetmiyorum. Türkiye'den gelen herkes zaten uçağa binmeden test yaptırıyor. SPD de zaten yurt dışı seyahat yasağına karşı çıktı. Meclis Grup Başkanı Schneider bunun makul olmayacağını, daha fazla belirsizliğe neden olacak orantısız bir karar olacağını söyledi.
Almanya'da yeni vaka sayısı 15.813. Geçen hafta aynı güne göre yaklaşık 2000 artış var. Can kaybı 248, insidans değeri de 108 olarak açıklandı. Geçen hafta bugün insidans 86 idi. Berlin Teknik Üniversitesi bir araştırma yayınladı. Buna göre virüs daha çok insanların maske takmadıkları özel görüşmelerde yayılıyor. Dolayısıyla acil durum freni çekilmesi veya havaların ısınması bu durumu pek değiştirmiyor. Saksonya'da sadece test yaptıran öğrencilerin yüz yüze derslere katılmasına izin veriliyor. Test yaptırmak istemeyen bazı öğrencilerin aileleri mahkemeye başvurdu. Ancak mahkeme bu talebi reddetti. Gerekçe olarak aynı etkiyi yapacak başka bir önlemin mümkün olmamasını gösterdi. Bertelsmann Vakfı'nın araştırmasına göre ise her 3 gençten ikisi psikolojik sorunlar yaşıyor Almanya'da. %70'i gelecekten kaygılı. Gençler siyasetçilerin bu durumu değiştirebileceklerinden de pek umutlu değiller. Siyasetçilerin kendilerini çok fazla önemsemediklerini düşünüyorlar. Vallahi gençler bizi de pek önemsemiyorlar. Yani genç yaşlı fark etmiyor onlar için. Önemsedikleri var. Büyük şirketler, holdingler var. Maske ticareti yapanlar var. Onları önemsiyorlar. Pandemi sürecinde Almanya'da evcil hayvanların sayısı da yaklaşık 1 milyon arttı. Şu anda ülkede 35 milyon evcil hayvan yaşıyor. Bunların içerisinde 17,5 milyonla kediler birinci sırada. Avusturya'da Viyana Belediyesi PCR gargara testinin yakında tüm Viyanalılar için ücretsiz olacağını açıkladı. Ülkede işsiz sayısı da 461 bini geçti. Korona krizi artık geçici olmaktan çıktı. İşsizliği maalesef kalıcı hale getirdi. Ancak bu siyasetçilerin bahanesi değil. İşler iyi giderken herkes ekonomiyi yönetir. Önemli olan bu gibi olağanüstü durumlarda doğru kararları alabilmek. Belçika'da ek kısıtlamalar getirildi. Kuaförler ve güzellik salonları Mart ayı başında açılmıştı. 25 Nisan'a kadar kapatılacak. Zorunlu olmayan alışverişler için de randevulu sisteme geçilecek. Alışverişi bir kişi veya aynı aileden iki kişi yapabilecek. Sokağa çıkma kısıtlamalarına ve mecbur olmayan seyahatlere de izin verilmemeye devam edilecek. Bazı uzmanlarsa kısa ama sert bir kilitlenmeden yanalar. Belçikalı ekonomist Kaiser, cehennemde 4 haftanın Araf'ta 4 aydan daha iyi olduğunu söyledi. Aksi halde kısıtlamalar bir sene daha sürebilir dedi. Hollanda'da da korona kısıtlamaları 20 Nisan tarihine kadar uzatıldı. Saat 21'den sonra sokağa çıkma kısıtlaması devam ediyor. Başbakan Rutte zorunlu olmayan yurt dışı seyahatlerinden Mayıs ayına kadar kaçınılmasını tavsiye ediyor. Ülkede özel test etkinlikleri ise sürüyor. Deneyler yapılıyor. Bu kapsamda test yaptırıp konserlere, tiyatrolara bazı kişiler gidebiliyorlar. Uzmanlar onları izliyor ve bu yöntemin işe yarayıp yaramadığını test ediyor. Geçmişte bu etkinliklere katılan yaklaşık 5000 kişiden sadece 5 kişinin virüse yakalanmış olması da onlara umut veriyor.
Fransa'da ise vaka sayıları 15.000 civarında seyrediyor. 20 Mart'tan itibaren bir aylık ek karantina başlamıştı. Burada da saat 19'dan sonra sokağa çıkma kısıtlaması var. 16 bölgede ek kısıtlamalar uygulanıyordu. Bu sayı 19'a çıkarıldı. Bilim insanları Mars'ta bazı kraterleri incelediler. Birçoğunun Fransa'nın güneybatı bölgesindeki yerlerle aynı minerallere sahip olduğu ortaya çıktı. Bu nedenle Mars'taki yeni kraterlere o bölgedeki Fransız köylerinin isimleri verildi. İsviçre'de Halk Sağlığı Dairesi herkese aşı olma imkanı sunulduktan sonra bile virüsün aşılanmamış kişiler arasında yayılmasının mümkün olduğunu açıkladı. Bu nedenle ülkede birkaç yıl daha maske takılması gerekli olabilir denildi. ABD'de bir şirket dijital detoks için gönüllü arıyor. Bir gün kimse elektronik alet kullanmayacak. Telefon yok, cep telefonu yok, televizyon yok, hiçbir şey yok. Bu araştırmaya katılanlara da 2400 dolar ödenecek. Orta Çağ'da Avrupa şehirlerinde ya bir ya iki tane saat kulesi vardı. Herkese de yetiyordu. Şimdi herkesin kolunda, telefonunda saat var ama zaman geçmiyor. İnsan hem zaman geçmiyor diye şikayet ediyor hem de yaşlanmaktan dert yanıyor. Bu pazar günü 27 Mart'ı 28 Mart'a bağlayan gece saat 2'de Avrupa yaz saati uygulamasına geçecek. Saatler 1 saat ileri alınacak. Türkiye saatlerde değişiklik yapmadığı için Almanya, Fransa, Belçika, Hollanda, Avusturya gibi ülkelerle aradaki saat farkı 1'e, İngiltere ile ise 2'ye inecek. Avrupa Birliği de değişiklik uygulamasını kaldırmayı tartışıyor ama kesin bir karar alınmadı. İspanya aslında İngiltere ve Portekiz'le aynı zaman diliminde, ancak İspanya'da ilginç bir şekilde Almanya saati uygulanıyor. Bunun sebebi darbe ile iktidara gelen General Franco'nun Nazi Almanyası ile aynı saat diliminde yer almak için saatleri geri almış olması. 1936'da İspanya'da Cumhuriyetçilerle faşist Franco yanlıları arasında bir iç savaş yaşandı. Nazi Almanyası ve İtalya müttefiki Franco'ya her türlü desteği verdi. İngiltere ile Fransa sözde tarafsız kaldılar. Ancak güçlü biri zayıf birini dövüyorsa ve siz müdahale etmiyorsanız onun adı pek tarafsızlık olmuyor. O dönemde İspanya'daki devrimcilerin yanında olmak isteyen ama elinden de bir şey gelmeyen bir Türk şair vardı, Nazım Hikmet. Madrid kapısında faşistlere karşı direnen muhafıza yardım edemediği için dem vurduğu bir şiir yazdı. Ben ne senin yanına gelebilir, ne sana bir sandık taze yumurta, bir çift yün çorap gönderebilirim diye yazdı. Karanlıkta kar yağıyor. Sen Madrid kapısındasın. Karşında en güzel şeylerimizi, ümidi, hasreti, hürriyeti ve çocukları öldüren bir ordu. Biliyorum ne kadar büyük, ne kadar güzel şey varsa güzel gözlerindedir Madrid kapısındaki nöbetçimin. Ve ben ne yarın, ne dün, ne bu akşam onu sevmekten başka bir şey yapamam. Hoşça kalın.